Herkese merhaba. Bu videoda Avrupa'da en çok ekonomisi olan beş ülkeyi gösteriyorum burada. Ve bunları savaştıracağım, yani kapıştıracağım. O zaman çok oyalanmadan başlayalım. Her tur bir kişi eğlenecek. Yani bayağı bir uzun shorts videosu olabilir. Fransa başlangıcı iyi yaptı. Almanya yetişiyor. Şimdi görüyoruz, Almanya birinci şu an. Almanya hala birinci. Şanssız yok. Biraz durmasına rağmen o yolda. Şimdi Fransa ile Almanya kapışıyor gibi. Ve Fransa birinci olacak. Benim tahminim doğru çıktı. Fransa birinci oldu. Ve İspanya bu turda elendi. Şimdi geri kalanlarla devam ediyoruz. Şimdi Almanya orada kaldı mı ya? Heh, geldi. İtalya birinci gidiyor. Ama İngiltere İtalya'yı geçiyor. İtalya yine geçiyor. Of, İtalya döndürdü. Bayağı döndürdü hem de. Heh, İtalya kazanır mı? Sizce? Ve İtalya kazandı. İkinci İngiltere, üçüncü Fransa, gelmeyen Almanya. Şimdi bu üç ülkeyle devam ediyoruz. İngiltere başlangıcı iyi yaptı. Şimdi İngiltere gidiyor. Birinci sırada. İtalya ama onu geçecek gibi. Geçti. İngiltere şey bir biraz yana gitti.
Ve bakalım kim kazanacak. İtalya kazandı. Şimdi İngiltere'yi veya Fransa'yı bekliyoruz. Ve Fransa elendi. Şimdi o büyük andayız. İngiltere mi kazanacak, İtalya mı? İtalya başlangıcı iyi yaptı. Evet, şu an İtalya gidiyor. İngiltere ona yetişiyor. Ve burada İtalya şanssız yoldan gitti. Şimdi İtalya gidiyor. Şimdi İtalya şurayı geçti. Bir tane daha yapacak gibi. Ve İtalya kazandı. Yani bu demek ki İngiltere elendi. Ve İtalya kazandı.